K ortamından L ortamına şekilde görüldüğü gibi ışık tutuluyor. O noktasına ulaşan ışık ışınları şekilde belirtilen 1, 2, 3, 4, 5 numaralı yollardan hangisini izleyemez? Işığın izlediği yol K ve L ortamlarının birbirlerine göre kırıcılık indisiyle alakalı bir durumdur. Eğer bakın NK büyüktür NL ise ne yapamaz? Diğer ortama geçemeyebilir. Yani 1 gibi gidebilir. Sınırda gidebilir. 2 gibi de gidebilir. Normalden uzaklaşarak, yani kendi doğrultusundan uzaklaşarak, yani 3 gibi gidebilir. Eğer NK küçüktür NL ise o zaman normale yaklaşarak, yani 4 gibi gidebilir. Ancak bakın şurası önemli. Normal doğrultusuna dikkat ederseniz normal doğrultusunu sanki bir ayna gibi görüp de 5 gibi gidemez. Çünkü normal doğrultusunun diğer tarafına geçmek zorunda. Bu şekilde olmaz. Yani 5 yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir.